Şimdi gerçekten acıklı bir haber var. Ya benim için gerçekten çok acıklı. Siz de bakalım ne düşüneceksiniz? Tarım alanlarının işgaline artık son verin.
Bu bölgede artık tarım alanı hiçbir şey kalmadı. Tamamen arsa vasfına dönüştürdüler.
Vallahi köy bitti. Şimdi bir de Kanal İstanbul çıktı. Allah selamet versin, ne diyeyim.
Son imar planı bir kez daha gösterdi ki İstanbul'un kuzeyindeki yemyeşil o köylerden Sazlıbosna meraları, tarlalarıyla imara açılıyor. Sazlı Deresi de kanala katılacak. Köy yerleşkesine değil, tam aksine mera alanlarına yüksek katlı binalar yapılacak. Çiftçi zaten zor kazanıyordu topraktan, tapulu arazilerine de talih kuşu konmadı. Leyleklerin göç mevsiminde bile yuva bilip terk etmediği Sazlıbosna'dan çiftçiler göç edecek.
Bütün hepsi arsa vasıflı yere geçiyor. Çiftçilerimiz ne destekleme alabilecek.
Bütün yerlerimizi zapt etti adam. Yani o projeyi uygularsalar köy bitti yani. Bize cahil diyorlar, köylü diyorlar ama traktörümden, kamyonumdan, kanalizasyon bile biz yaptık bu köye.
Pahalanan mazot ve gübreyle zaten üretim yapmakta zorlanıyordu Sazlıbosna çiftçisi. Onlar Kanal İstanbul'un emlak zenginlerinden de olamayacaklar. Yeni imar planına göre yaşadıkları köye zaten az kat izni verildi. Ama suyun diğer tarafında Sazlı Dere'nin hemen arkasındaki işte bu yemyeşil mera alanına 15 kata kadar imar izni verildi. Mera alanı.
Mera alanı şu an zemin artı 14 kat. Devlete ait emsal 1.50. Sazlıbosna yerleşik alanı zemin artı 3 kat 0.50. Vatandaşa 3 kat, yani burayı terk edin anlamına geliyor. Benim anladığım şekil bu. 25-30 tane arsayı 10 dönümlük bir ada yapmışlar tamamını ve içine de şuradaki mera vasıflı bir yerimiz var. Buradan bu adaların hepsinin içine, burası TOKİ'ye geçti. Bütün adaların içine TOKİ hissesi koymuşlar. Şu adanın içerisinde biz 25 kişi bir araya gelip kendimiz inşaat yapmaya kalktığımız zaman TOKİ burada bize yapamazsınız dediği zaman yapamayız.
Toplam kaç hayvanınız var?
Şu anda 260 falan var yani.
Mera nerede?
Mera şu aşağıda.
Suyun hemen kenarı.
Bizim besleme yer kalmayacak hayvanlara yani.
Nereye gideceksiniz?
Hiç belli değil.
Belli değil. Oysa şu an tarladan kalkan saman hayvana, hayvanın gübresi toprağa, Sazlı Dere'nin suyu ile birlikte can veriyor. Bu da gübre olacak.
Bunu tarlaya gidiyor. Tarlada atınca tarla çok güzel küvet veriyor yani. Normal şey fabrikanın gübresinden bu gübre daha iyi yani.
Ama bu doğal sistem 16 Şubat'a kadar askıda kalacak imar planına göre ortadan kalkacak. Bakanlığa itirazlar yağıyor. Ama köy ürünleri satan dükkanların yanında artık emlakçılar var. Bu ses önemli çünkü aslında bu topraklar su kaynağının hemen kenarında bereketli bir tarım arazisi. Ama burada görülüyor ki tarım aletleri kaderine terk edildi. Ama aslında kaderine terk edilen mega kent İstanbul. Çünkü özellikle gıdada bu denli pahalılığın nedeni işte bu verimli topraklarda üretimin bitmesi.
Soğanını ekiyorduk, fasulyesini ekiyorduk, patates ekiyorduk. Yani her şeyini ekiyorduk. Buğday, her şeyimizi ekiyorduk.
Şimdi markette soğan ne, patates ne?
Yani bir kilo patates 4 tane geliyor, 5-6 lira. Yani yaşam hakkı bırakmadılar insana. Hele İstanbul'da hiç hiç kalmadı.
Bir canımız kaldı ya. Bir canımız kaldı.